Merhabalar arkadaşlar, İğne Aşkım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz bu güzel renklerden ve güzel yazmadan çok güzel bir modelin yapım aşamalarını anlatmaya çalışacağım. Evet, hemen sizlere şöyle yazma ve iplerimi tanıtarak başlayayım. Yazmam Bordo markası Cenk. İplerim bordo ve gri, ikisinin markaları da Leylak, Leylak Sony İpek, Leylak. Evet, hemen modelimizin yapım aşamalarına geçebiliriz. Evet, modelimizin arasında bu şekilde minik yapraklar yapıyoruz. Ben birkaç tanesini yaptım. Hemen Bismillahirrahmanirrahim diyerek birinci zürafamıza batarak yaprak kısımlarından başlayalım. Bir, arada iki tane boş zürafa bırakıyoruz. Hemen sıradakine iki, üçüncü zürafamızı yapınca başa geri döneceğiz. Başına geri dönüyorum. Aynı zürafaya batarak burada minik bir pırpır yapıyorum. Pırpırımın tepesine çıkıyorum. Şöyle kirpiğimin içine batarak, bazen kirpik bazen pırpır diyorum arkadaşlar. Şöyle kirpiğimin içine batarak tepede şu boyutta bir kirpik yapıyorum. Tekrar zürafamın içine iniyorum. İnerken hafif ipimizi bol bırakıyoruz. Tekrar tepeye çıkıyorum. Şöyle ara kısma batarak yine tepede bir kirpik yapalım. Şöyle iyice sola doğru kaydırıp dengeleyelim. Ve zürafamızın içine aşağıya iniyoruz. İniş ipimizi hafif bol bırakıyoruz. Böylece minik yapraklarımızı oluşturmuş olduk. Hemen birinci zürafama inerek zürafa yapıyorum. Bir. Zürafalarım bu kadar büyük değiller arkadaşlar. Çok ön ekran olduğu için, çok yakın olduğu için bu şekilde gözüküyor. Sizler büyük yapmayın lütfen. Kameraya aldanmayın. Biraz daha küçük zürafalarım. Hemen bir, iki sıradakine batarak üçüncü zürafamı da yaptım. Üçüncü zürafamın başına geri dönüyorum. Tekrar bir yaprak daha yapalım. Zürafamın içine batarak burada minik bir pırpır yapıyorum. Şöyle tepesine çıkıyorum. Kirpiğimin içine batarak şöyle bir tepede minik bir kirpik daha yapıyoruz. Zürafamızın içine iniyoruz. Tekrar tepeye çıkıyoruz. İniş ipimizin tepesine.
Şöyle ara kısma batarak bir tane kirpik de burada yapıyoruz. Tekrar yuvamızın içine iniyoruz. Zürafamızın içine inerken yine ipimizi bol bir şekilde ayarlayalım. Ara kısmına bu şekilde süslüyoruz arkadaşlar. Şöyle ara kısmına zürafalar yapacağız. Öncesinde boş zürafalar. on bir tane boş zürafa yapacağız. iki, üç, dört, beş, altı. Şöyle zürafam kopmuş burada sanırım. Direkt yazmaya batacağım. yedi, iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane az olur diye düşünüyorum. on üç tane yapalım. Tekli rakamlarla on üç, on beş, on dokuz şeklinde. on iki ve on üç. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç. Hemen buradan on dördüncü zürafamı yapacağım ve zürafamın başına geri döneceğim. Yine yaprak yapıyoruz arkadaşlar. Modelimizi araya kuracağız. Şöyle ortaya. Tekrar zürafamın içine batarak ilk başlangıçta yaptığımız yaprakların aynısını yapıyoruz. Bir kirpik yapıp, kirpik yapıp tepesine çıkıyorum. Kirpiğimin içine batarak tepede minik bir kirpik yapıyorum. Tekrar zürafamın içine batıyorum. Tepeye çıkıyorum. Ara kısma batarak bir kirpik daha yapıyorum. Yuvamın içine iniyorum. Zürafamın içine. Biraz küçülteceğim. Evet. İpim koptu. Bu şekilde arkadaşlar tekrar aşağı iniyoruz. İpim koptu zaten. Yine burada ne yaptıysak bu tarafta da şöyle yapraklar yapıp modelimizi de orta kısma kuracağız. Hemen birkaç tane daha yaprağımı yapıp gülümü, gülüm için ipimi alıp geleceğim.
Evet, yazmamızın alt kısmını öncelikle bu şekilde yapıp bitiriyoruz. Arasında beş tane yaprak ideal diye düşünüyorum. Sizler yazmanızı tamamen yaptığınız zaman beş tane bırakmanız yeterli. Hemen gri rengimi aldım. Buradan bir, iki, üç, dört, beş, altıncı zürafama batarak burayı ipimi sabitliyorum. beş bu tarafta kalıyor. beş bu tarafta, üç de modelimiz için kullanacağız orta kısımda. Hemen bir tane zürafa arada bırakıp ikinci zürafama batıyorum. Buraya bir tane yuva oluşturuyorum. Şu boyutta olması yeterli. Bu tarafa da bir, iki, üç, dört, beş tane zürafamız kaldı. Hemen yuvamın içine batarak başına geri döneceğim. Şöyle iyice ayarlayıp en başa aşağıya iniyoruz. Hemen yuvamın içine batarak buraya bir tane biraz daha küçülteceğim. Şu boyutta minik bir kirpik yapacağım. Düzeltelim. Kirpiğimin tepesine çıkıyorum. Tekrar kirpiğimin içine batarak yine aynı ebatta bir kirpik daha tepeye yapıyoruz. Tekrar kirpiğimin içine batarak tepeye çıkıyorum. Yine aynı işlemle kirpiğimin içine batarak aynı ebatta bir kirpik daha yapıp sayımızı üçe çıkarıyoruz. Şöyle sola kaydıralım. bir, iki, üç. Şöyle yuvamızın içine aşağıya iniyoruz. İnerken ipimizi çok germeyelim. Çok da bol bırakmayalım. Şöyle birinciyi yaptık. Tekrar yuvamın içine batarak aynı işlemle bir kirpik yapıyorum. Kirpiğimin tepesine çıkıyorum. Kirpiğimin içine batarak bir kirpik daha yapıyorum. iki, tepeye çıkıyorum. Kirpiğimin içine batarak şöyle bir kirpik daha yapıp üçe tamamlıyorum ve yine tepeye çıkıyorum. Yuvamızın içine aşağı iniyoruz.
Toplamda altı tane bu dalımızdan tamamlayıp hemen geliyorum. Evet, bu şekilde altı tane dala tamamladım. Yine şöyle gri rengimi çıkarıp bordo rengimi yine aldım. Burada dalımızın iniş ipi var. Oraya ipimizi sabitleyelim. İyice sola doğru kaydırıp yine sabitlediğim iniş ipime batarak burada şu boyutta üç tane pırpır yapacağız. bir, iki ve üç. Dilerseniz hiç ipinizi kesmeden direkt diğer dala geçip pırpırlarınızı yapabilirsiniz. Dilerseniz de benim gibi kesip sonrasında diğer dalınıza geçebilirsiniz. Hemen sıradaki dalımın yine iniş ipine batarak buraya ipimi sabitliyorum. Burada ne yaptıysak yine burada da üç tane kirpikle bitirelim. iki, üç. İyice sola doğru kaydıralım. Bu şekilde. Bütün dallarımızın tepelerine üçer tane pırpırla çalışma yapacağız. Şimdi bunu, onları kamera arkasında yapacağım. Değerli vaktinizi alıp da şöyle boşa harcamayalım. Ortadaki zürafamıza batarak buraya son dokunuşumuzu yapalım. İpimi sabitledim. üç tane aynı ebatta pırpırla süslememizi yapalım. Bazen kirpik diyorum, bazen pırpır diyorum arkadaşlar. Karıştırıyorum. iki, ikisi de aynı şey sonuçta. üç tane kirpiğimi yaptım. Buradan ipimi keseceğim. Geri kalan kirpiklerimi de yapıp modelimin son haliyle ve fiyat bilgisiyle hemen geleceğim. Evet, ben bu şekilde geri kalan kısımları da tamamlayıp geldim. Gerçekten de çok güzel, çok gösterişli bir model oldu arkadaşlar. Ben de ilk defa denedim ve Çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Tek renk yazmalarınıza çok yakışır diye düşünüyorum. Rengarenk yazmalarınıza da çok yakışır. Araya yaptığım griden rengarenk yaparsanız, diğer renkleri de bordo yaptığım renkleri de yazmanızın ana rengini olarak kullanırsanız, gri rengini buraya kullandım. Pembe rengini de misal olarak buraya kullanırsak çok güzel de bir model olur. Sade tek renk yazmalara da çok yakışacağını düşünüyorum. Ben tek renk yazmaları için tek renk, iki renkli yaptım. Hemen sizlere fiyat bilgisi vereyim. Bunu ortalama şöyle yetmiş yetmiş beş T L'den yapıp yaptırabilirsiniz. Bu benim nacizane fikrim. Sizler dilediğiniz fiyatlarda yapıp yaptırabilirsiniz. Verdiğim fiyatlarda masraf yaptırana aittir arkadaşlar. Dört kenar fiyatıdır. Evet arkadaşlar, bugün de bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Denemek isteyen arkadaşlarıma da kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.